Çoğu insan yakınlık kelimesini duyunca aklı hemen ya romantizme ya da cinselliğe gider. Ama bir düşünsene, gerçek yakınlık sadece romantik ilişkilerde mi var? Aslında bütün ilişkilerde var. Çünkü özünde yakınlık şey değil midir? Birine gerçekten bağlı hissetmek ya da anlaşılmak ya da daha farklı bir şey söyleyeyim. Kendini birinin yanında güvende hissetmek. Bunlar gerçekten bir bağ kurmak değil midir? Ve şöyle bir gerçek var. Bütün bunlar sevgili dostum hepimizin ihtiyacı olan şeylerdir. Şimdi sana acı ama üzücü bir gerçek söyleyeceğim. Her üç yetişkinden biri neredeyse her gün kendini yalnız hissediyor. Birinci maddemiz şu. Yakınlığı yeniden tanımlamanla ilgili. Psikolog Robert Sternberg aşk üçgen teorisine göre aşk 3 parçadan oluşuyor. Yakınlık, tutku ve bağlılık. Ama çoğu insan yakınlığı az önce de söylediğim gibi sadece romantik ilişkilerle sınırlı sanıyor. Bu aslında büyük bir yanılgı. Oysa yakınlık sadece aşk değil. Duygusal, zeka dolu, yaratıcı veya manevi ilişkilerde de olabilir. Yakınlığın tanımını genişlettiğinde insanlarla bağ kurmak için daha fazla fırsatın olur ve ya doğru kişiyi bulamazsam stresinden de kurtulursun. Araştırmalar gösteriyor ki sevgili dostum, romantik olmayan ama sağlam bağları olan kişiler, yani yakın arkadaşları olanlardan bahsediyorum, daha mutlu, daha az yalnız ve daha sağlıklı oluyor. Peki sevgili dostum, sana göre yakınlık ne demek? Yorumlara bunun açıklamasını muhakkak yaz. İkinci maddemiz de şununla alakalı. Küçük açıklıklar uygulamanla. Yani bazen derin, büyük açıklıklar yapmak, mesela en korkunç duygularını paylaşmak çok ağır gelebilir. Ama gerçek yakınlık çoğu zaman küçük ve samimi paylaşımlarla başlar. Psikologlar diyor ki adım adım kendini açmanın güvenli ve bağı güçlendirdiğini söylüyor. Bir dahaki sefere bir arkadaşınla konuşurken sadece şunu deme: İş iyiydi, iyi geçti. Bununla yetinme. Şöyle söyleyebilirsin mesela: İş biraz stresliydi ve yetiştiremeyeceğimden korkuyordum. Bu küçük açıklıklar hem senin samimiyetini gösterir hem de karşındaki kişiyi de aynı şekilde açılmaya davet eder. Üçüncü maddemiz de şöyle. Bağlantı ritüelleri oluşturmanla alakalı. Yakınlık sadece spontane, derin sohbetlerde oluşmaz. Aslında çoğu zaman ritüellerde gelişir. Birbirimize önemlisin mesajı veren küçük tekrarlardan bahsediyorum. Mesela haftada bir halı saha maçı, düzenli bir sinema gecesi ya da komşunla standart bir sabah kahvesi bile olabilir. Bu küçük rutinler var ya sevgili dostum, öngörülebilirlik sağlar. Yani ait olma hissini ve güveni güçlendirir. Hayatında daha fazla yakınlık kurmak istediğin bir ilişki düşün ve bir ritüel oluştur. Örnek veriyorum.
Her pazar sabahı mesaj at ya da ayda bir kardeşinle yemek ye. Unutma, küçük ritimler büyük bağları canlı tutar. Dördüncü maddemiz belki de en önemlisi ve çoğu kişinin yapmadığı ya da yapamadığı bir şey. Sevgili dostum, karşındakine tam dikkat ver. Günümüz dünyasında neredeyse herkesin dikkati dağınık. Ama birine gerçekten tüm dikkatinle odaklanmak çok nadir ve inanılmaz güçlü bir yakınlık göstergesi. Araştırmalar karşındakini aktif şekilde dinlediğinde insanların kendilerini daha bağlı hissettiklerini gösteriyor. Dikkat vermek aslında şöyle bir mesaj iletmiş oluyor. Şu an sen her şeyden daha önemlisin. Telefonum, işlerim, aklımdaki düşünceler hepsi bir kenarda, sadece sana bakıyorum. Mesela karşındaki kişiyle ortak anlamlar yarat. Yakınlık sadece duyguları paylaşmakla olmaz. Bir şeyleri birlikte anlamlandırmak çok önemli. Mesela ortak deneyimler, ortak hedefler ya da değerler. Bütün bunlar biz hissini güçlendirir. Bu da bağları derinleştirir ve stresi azaltır. Seninle benzer değerlere sahip insanlarla bir araya gel. Gönüllü aktiviteler yap, yaratıcı projelere katıl. Mesela kitap kulüplerine gir veya inanç topluluklarına dahil ol. Eğer ki inanıyorsan. Ortak anlamlar sıradan sohbetlerin ötesine geçer ve kalıcı bağlar kurmanı sağlar. Şöyle bir gerçek var sevgili dostum. Birçoğumuz yakınlığın sadece romantik ilişkilerde olduğunu varsayarak büyüdük. Ama geniş açıdan baktığında yakınlık aslında her yerde. Arkadaşlıklar olabilir, akrabalıklar olabilir, aile bağları olabilir, hatta evcil hayvanın dahi. Hatta ve hatta şunu da söyleyeceğim. Kendi iç sesimizde bile yakınlık var. Peki sen sevgili dostum, bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yorumlara muhakkak fikrini yaz. Ve eğer ki bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu algoritma için oldukça önemli. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.